Merhaba arkadaşlar. Bluzumuzun parçalarını ördük ve bunları nasıl birleştireceğimizden bahsedeceğim şimdi. Kare parçamız üç tane, iki tanesi ön ana parça, bir tanesi de arka parça. üç tane üçgen parçamızı alta yerleştireceğiz. Bir tanesini de daha sonradan e, nasıl anlatabilirim? Bluzumuz şöyle olacak ve şurası bizim üçgen parçamız olacak. Dördüncü üçgen parçamızı göğüs bölümüne yerleştireceğiz arkadaşlar. Ama ilk etapta biz ipimizi şuradan bağlıyoruz ve şu toplamda altı adet parçayı birleştiriyoruz. Aralardan kırmızıyla çizdim sizin için. İki taraftan birleştire birleştire gidiyoruz ve şu bizim arkaya dönüyor arkadaşlar. Boyunluk gibi oluyor eklediğimizde. E, yan dikiş yok burada. Üçgen zikzak dikişlerle tüm parçaları birleştiriyoruz ve en son burada ipimizi koparmadan da modelimizin alt bölümüne bir parça öreceğiz. Şimdi bizim kare motifimizden biraz size bahsetmek istiyorum. Kare motifimizin dört kenarı da yirmi iki santim. Şöyle katladığımızda buradan buraya otuz santim arkadaşlar. otuz santim toplamda göğüs çevresi doksan santim olan bir insan için ideal. Ee, yalnız göğüs altı çevresi, hemen göğüs altı çevresini şuraya bir çizeyim. Şurası doksan santim ama şurası seksen santim olan birisi için yapılıyor bu bluz. Şurası da seksen santim. Ee, orada nasıl yapacağız? Altı detayları vereceğim size. on santimlik bir yedirmemiz olacak. Ee, birazcık bir milimlerden bir milimlerden batma şeklinde yapa yapa o on santimi yedireceğiz. Burada sanki bir kemer varmış gibi olacak. Onu tüm bluzu bitirdiğimizde daha net anlayacaksınız ne demek istediğimi. E, tüm bu işlemleri yaparken tığımızı hiç değiştirmiyoruz. Hep üç numara kullanıyoruz.
Şuradaki işlemlerimizi bitirelim. Şu parçamızı en son üst bölümde askıları yapıp daha sonra askıların etrafını tığlarken tığlamadan bir önceki aşamada takacağız ve orada da ipimizi koparmadan tüm işlemlerimizi yapacağız. Önce şuradan ipimizi takıyoruz ve tüm şu parçalarımızı birleştirip buluşuyoruz. Ben bir başlangıç yaparak küçük bir ekleme beraberce yapalım. Şurada bir iki santimlik göstereceğim. Tığımı bulabilirsem inşallah. Buldum ve döndüm. Şöyle biraz da size yakın tutmak istiyorum. Çünkü şöyle almayacağım arkadaşlar. Sabitledi mi? Evet. Öyle ikisini birden almayacağım. Tek bir ip, tek bir tarafını alacağım. Şuralardan alacağım. Buralardan alacağım. Şimdi benim başlama yerim burası. Hemen buradan ipimi bir bağlayayım. Bir kere şimdilik bağlayacağım. Daha sonra bunu sağlamlaştıracağım. Kalınlık yapmasın şimdi. Karşılıklı iki ucumuzu birbirine getiriyoruz. Şöyle yakın tutuyorum. Hemen şurada iki, dört, altı, yedi, en ortadakini dördüncüyü alıyorum. Ne yapıyoruz? Hemen ilmek kaydırma ile kameraya yakın tutacağım diye havada tutuyorum örgüyü. İkinciye geçiyorum. Görüyorsunuz tek taraflarından alıyorum. Başlangıçlar her zaman biraz insanı zorlar. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Tığımı da bırakayım. Şurada bir bu taraftan, bir bu taraftan, bir bu taraftan, bir bu taraftan şeklinde çapraz bir şekilde bu üçgen ve kare parçalarımızı birleştireceğiz. Daha sonra alt kısma, beden kısmına bir parça öreceğiz. Bu parçalar bittiğinde buluşalım.
Ben bütün birleştirmelerimi yaptım. Sadece göğüs kısmındaki şurası kaldı. Onu da ipimi kopardıktan sonra yapacağım. İpimi koparmadan üç zincirle yukarı çıkıyorum ve şuradaki bölümü
Burayı daha sonra üç trabzan yaptım arkadaşlar.
ve bunu alıyorum. Yedirme işlemini yapabilmek adına karşısına değil de bir milim ilerisine batıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum ve burayı da iki tane trabzan yaparak devam ediyorum. Bunu da hemen karşısına değil birazcık ilerisine yapıyorum. Bunun amacı şu seksen santim ile doksan santimi yedirebilmek. Tüm sıramızı böyle dolandıktan sonra geliyoruz. Evet, döndüm. Bütün parçalarımı ekledim. En son şurada görmüş olduğunuz parçayı da buradan ekledim. Ve bütünlüğü sağlayabilmek adına ben parçamı şuradan başlayarak ekledim. Ve burada tüm bluzla e, bütün olsun, aynı görünsün diye şurada görmüş olduğumuz tüm yuvalara üçer adet ikili, zin, e, ikili trabzan yaptım. Bütün göğüs bölgesini ördüm. Tekrar aynı noktaya döndüm. Bluzumuzun etek ucunu bitirdim ben. Şöyle biliyorsunuz doksan santimdi genişliği. on santim yedirdim ve yan yan yapılan trabzanlarla tüm bu etek ucunu e, kaç santim yaptım yaklaşık olarak hemen onu da ölçeyim. Şöyle bakayım. sekiz santim yaptım. Şuradaki dilimin yakada kol evlerinde de olmasını istiyorum. Hem de askımız biraz daha kalın olacak. İnce bir askının bu bluzda e, zayıf olacağını düşünüyorum. O yüzden onu yapacağım ben arkadaşlar. Onu da nasıl yaptığımı göstereyim o dolguları. Askı aslında şu an burada benim askıya geçiş yapmam lazım. Ama size o yan yan gidilip bluzun etek ucunu nasıl yaptığımı göstereceğim. Şurada ışığımı da yakayım. Hava ani kararıyor. Şu an etek ucunda olduğumuzu farz ediyoruz.
üç zincirle yukarı çıkıyorum ve her bir yuvaya batıyorum. Buradaki yuvaların hepsine battım. Ama arada ne yaptım? Uzun yuvaları, bazı yuvaları biraz atlayarak battım. Çünkü ben bedenime o kısmın oturmasını istedim. Burası yuva diyelim arkadaşlar. Tek bir yuvaya battığımızı düşünün. Şu üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Trabzanımız bitti. Hemen şöyle sık iğne ile buraya bağlıyorum şeylerimi, üç trabzanımı. Tekrar üç zincir. Bunu birçok yerde görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bir tekrar olsun. Üçüncü trabzanımı da yaptıktan sonra hiç zincir çekmeden hemen karşısına denk gelen yuvaya sık iğne ile bağlıyorum. Yan yan trabzanlarım oluyor ve bütün etek ucunu dolandıktan sonra dönüyoruz ve örneğimizi ters çeviriyoruz. Şimdi arka taraftan öreceğiz. Aynı işlemi yapacağız. üç zincir yukarı çıkıyoruz ve şuradaki bir önceki yuvalarla sık iğne ile bağlanıyoruz. Tekrar üç zincir çıktım. Aynı işlemi burada yapıyoruz. Askıları bitirdikten sonra bu işlemi tekrar size kısaca göstereceğim ve askımın son halinde göstermiş olacağım size. Burada tekrar şuradaki üç zincirimizin içerisine bağlı, bağlanıyorum. üç zincir tekrar yukarı çıkıyorum ve tekrar trabzanlarımı devam ediyorum. Tüm etek ucunu yuvarlak şekilde yaptıktan sonra Geri döne döne istediğiniz kadar uzatabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu bele kadar da yapabilirsiniz. Şurada incecik iki sıra, bir sıra trabzan, şey trabzan diyorum pardon, incecik bir şerit halinde de yapabilirsiniz. Crop gibi biraz daha uzun da yapabilirsiniz. Artık bu bluzu nerede giymek istiyorsanız ona göre yapacaksınız. Şöyle yakından da göstereyim. Birçok yerde görmüşsünüzdür arkadaşlar. Şallar, bebek battaniyeleri, boyunluklar. Çok güzel bir örnek. Askım için kırk santim zincir çektim. Şurada bağlamak için daha önce sık iğnesini yapmamız gerekiyor. Yoksa sık iğne dolana dolana giden bir zincir olabilir. Bilmiyorum, belki sizin ipiniz çok güzel gösteriyor olabilir ama benim ipim şerit olduğu için durduğu yerde dönen bir ip zaten. O yüzden böyle yapmaya karar verdim. Siz de bunu kolay buluyorsanız böyle yapın. Öylesini daha benim için kolay diyorsanız da öyle yapın arkadaşlar. Askı çok problem olan bir şey değil. Ben sadece tüm bluz bütün olsun istediğim için aynı şekilde bitirmek istiyorum. kırk santim, kırk bir santim sık iğne yapacağım şimdi. Dönüyorum. Bütün bunu başlangıç yerime gelene kadar devam edeceğim ve buluşacağız. Evet, kırk santim zincirimi örmüştüm. Üzerini sık iğne ile geldim. Omuza eklerken şuna dikkat edelim arkadaşlar. Örgümüzün yüzü ve askımızın da ördüğümüz yüzü eşit olmalı. Hemen şuradan bir tane yuva atlayarak sık iğne ile askımı iyice buraya sabitliyorum. Ve az önce gösterdiğimi şimdi yeniden göstermem iyi olacak. Artık neredeyiz arkadaşlar? Şuradayız. Askımızı sabitlemedik. Şurada maviyle çizsem daha iyi olacak. En son parçamızı böyle birleştirdik. Geldik bir oradan bir oradan. Şurayı ikili trabzanlar yaptık. Buradan kırk santim zincir yaptık. Ben bildiğimiz sık iğne yaptım. İstiyorsanız yalancı sık iğne veya ikili trabzanda yapabilirsiniz. Ve ipimizi koparmadık. Devam ediyoruz. Şuradan böyle bütün dolanarak gideceğiz şimdi.
üç tane trabzan yapacağım buraya. Hemen yandaki trabzan tepesine batıyorum. Üçlü trabzanlar yapacağız. Geldik yan yan trabzanlarımızı buraya kadar ve askımızı düzelterek arka ortamıza geliyoruz. Arka ortamızda bunu yan şekilde buraya eklerken aynı zamanda askımızı da buraya sabitliyoruz. Ve aynı zamanda şu karemizin de tam ortası olmasına özen gösterelim. Tekrar üç zincir çekiyoruz ve askımızda da aynı işlemleri yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Yine üç trabzan ve yan şekilde batarak tüm askımızı da böyle devam edeceğiz. Sanki kenarında bir fisto dantel gibi durdu. Çok hoş oldu. Önden geldik. Şuraya kadar devam edeceğiz. Oraya geldiğimde buluşalım. Sağ kol evimizi bitirdik. Son trabzanlarımı yaptım. Şuradaki dibime batıyorum. Sık iğnemi çekiyorum ve ipimi koparmadan şöyle bir işlem yapacağım şimdi. Hemen arkaya gidiyorum. İpimi de bir müddet böyle yürüteceğim. Kolumun içinden geçireceğim. Şurada bizim minik bir yuva oluştu. Onu kapatmak istiyorum. İki taraftan batarak ipimi de şöyle birazcık çekerek Şöyle bir sık iğne yapayım. Dönüp bakıyorum. Buradaki görüntü iyi mi? Gayet iyi. Ve şuradan tığımı batırıyorum. İlmeğimi tığımın içerisinden geçiriyorum ve aynı işlemi askının diğer tarafını da yapıyorum. Buraya kadar geliyorum ve orada buluşuyoruz. Askımızın bir tanesini bitirmiş bulunuyoruz. Bayağı teferruatlı bir askı oldu. Ve arka ortasına geri döndük. Şurada son trabzanlarımı bağlıyorum. Hemen bir sık iğne ile hem askım daha sağlam olacak hem görüntü, hepsi birbiriyle uyum içinde olacak. Şimdi arkadaşlar buradan yine zincir çekiyorum. kırk santim. Siz kaç çektiyseniz o kadar çekin lütfen. Ve zincirimin ucunu öne bağlamadan tekrar üzerine sık iğne yapıyoruz. Aynı işlemleri tekrar, tekrarlıyoruz. Bittiğinde buluşalım. Son detayları beraberce konuşacağız. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi size son olarak askıları nasıl eklediğimi detaylıca anlatmak istiyorum. Şimdi şurası bizim ön bedenimiz, bluzumuzun ön bölümü. Şurası da arka. Aslında ikisi eşit arkadaşlar ama şimdi size askıları anlatmak istediğim için sanki arka bölüm daha yüksekmiş gibi gösteriyorum. Aslında aynı şu hizada arka bölümümüzde. Şimdi ne yapıyorduk arkadaşlar? Size kırmızıyla hemen göstereyim. En son eklediğimiz şu üçgen parçamız biliyorsunuz. Şuradan ipliğimi bağlıyorum. Böyle buradan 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 giderek ilmek kaydırma yöntemiyle buraya kadar geliyorum. Buradan da ikili trabzanlar yaparak Tekrar buraya geliyorum. Burada askı uzunluğum kadar ben kırk santim çektim. kırk santim. Zincir çekiyorum. Buraya geldiğimde geri dönüyorum. Şöyle bakayım. Işığımı yaklaştırayım. Geri dönüyorum. Burada şu noktaya kadar geri dönüyorum. Zincirim burada havada kalıyor. Yani sık iğneli askım burada havada. Ve ne yapıyorum ben? Yan yan yaptığım trabzanlarımı yapıyorum. Kol evinden başlayarak örüyorum, örüyorum. Kol evinden devam ediyorum. Şurası ve şurası birleşik. Arkadaşlar devam ediyorum. Kol evim burası benim. Sağ kol evim. Buraya vardım. Buraya vardığımda şu askımın ucunu düzgünce yüzü bütün bluzla aynı yüzde olacak şekilde şuraya sık iğne ile tutturuyorum. Burada sık iğne ile tutturduktan sonra askımın üzerinden dilimli trabzanlarımı yapıyorum. Öne geliyorum. Alttan ilmek kaydırarak geliyorum. Aynı askımın üzerinden tekrar dilimli trabzanlarımı yaparak arkaya gidiyorum. Arkada bu sefer zincirimi çekiyorum. kırk santim.
Sık iğne yaparak geri dönüyorum. Askım havada, eklemiyorum ve kol evini devam ediyorum. Ön bölüme geldiğimizde askıyı yine aynı şekilde ekleyip iki tarafını da trabzan, yan yan trabzanlar yaptıktan sonra en son ön bölüme geliyorum ve en son ön bölümde yan yan trabzanlar yaparak işlemi bitiriyorum. İpimi sabitliyorum.
Videom biraz uzun oldu. Ee, videoyu geç yayınlama nedenim de bu kısmı ben daha önce başka bir anlatımla yapmıştım ama bugün seyrettiğimde pek içime sinmedi. Çok karışık geldi. E, bluz zaten başlı başına yapboz gibi bir bluz. E, tekrardan çektim. Umarım daha iyi olmuştur, daha anlaşılır olmuştur. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.